Mutlu akşamlar sayın seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Bu akşam iki tane şahane birbirinden komik <laughs> İnşallah konuğumuz var. <laughs> Abdurrahman Yunusoğlu ve Çağrı Atakan.
Çağrı Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsunuz tatlı ikili? Bir anda siz ikili oldunuz değil mi?
Ya öyle olduk.
Evet.
Güzel de oldu. Çünkü yani çok iyi anlaştık. Yani hiç ayrılamıyoruz.
Ben sana bir şey itiraf edeceğim.
Hayda bir saniye.
Aşığım sana dermiş. <laughs> Şeyde ben Deha'yı seyrediyordum. Fakat Deha'dakinin sen olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. Sen bana mesajı attığında, bana çünkü bir baktım Çağrı'dan bana mesaj geldi. İkisi Abdurrahman'la ikisi arabanın içinde, bizi niye konuk <laughs> almıyorsun diye bir mesaj.
Aynen.
Evet.
Aa dedim şimdi tamam sen Deha'dasın da sen...
Evet.
Aa diyorum ki Çağrı orada değil diyorum. Seyrediyorum çünkü, anladın mı, her hafta. Çok değişmiştin.
Çok değişti. Bence herkes çok şaşırdı. Zaten böyle şey yaptık.
Ben, ben seni tanımadım.
Evet. Ya çoğu kişi tanımadı.
Herkes ya, ya çoğu kişi tanımadı.
Çoğu kişi tanımadı. Ben ona çok alı...
Ahmet'im. Ahmet'im hoş geldin.
<laughs> Gece bir... <laughs> Onu anlatayım bilmiyorum. Gece bir kere dışarı çıktık. Ee, hep beraber. Apo işte ilk kaynaştığımız zamanlar herkes çok tatlı. Birbirine karşı daha saygılı. O, tabii, o, zaman, o zamanlar tatlı zamanlarımız.
Tabii.
<laughs> Niye sonra tatsızlaştınız?
Ee, samimi... Yok.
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 Ha.
Samimi olunca hani böylece.
Ha ha ha.
Hatta Apo diyor ki keşke o ilk tanıştığımız güne geri dönebilsem falan diyor.
İlk tanıştığımız günü çok istiyorum.
Çok şey olduk ya çok.
Hala çok istiyorum Sabah Hanım.
Ama siz ya hanım yok.
He Sabahcığım.
Hanım yok artık. Sabahıyız burada.
İşte dışarı çıktık orada işte her zaman böyle çok yakından tanıdığım yan komşum. Yani yan sokakta oturan komşum. Selam verdim, elimi kaldırdım. Şöyle baktı. Sonra Apo'yu gördü. Aa merhaba falan dedi. Geldi bana da sıktı. Dedim ben tanımadım mı? Şey yok.
Şapkayı
Şey şapkayı falan şey yaptım. Ondan dalga geçiyorlardı ama bir hafif şöyle bir hafif şey.
Ama şapkadan da değil hayatım. O bıyıkla mıyıkla bambaşka.
Hala çok şapkayı çıkardım. Hala diyor ki Ahmet sen misin falan diyor.
Ahmet.
Sonra bütün set, bütün set bana bir, bir gittim ertesi gün sete.
Ahmet.
Herkes bana Ahmet. Ahmet hoş geldin.
Ahmet abi hoş geldin.
Ya.
Ben ondan önce gittim size. Dedim Çağrı gelince herkes Ahmet'im desin. Ahmet hoş geldin.
Tabii.
Arası söylüyorum Arası Ahmet hoş geldin de.
Ay çok iyi ya.
Tabii tabii. Herkes.
Peki bunu kasti yol yani senaryo gereği mi yaptı?
Tabii tabii. Yani bu Kadir yani
Ha niye tanınmak istemedin? <laughs>
diyor, tanımak gibi herkes tanımak istiyor. Ya Kadir şimdi benim daha böyle tip şey suratım Kadir gibi değil yani. Şimdi bu adam işte biz Apo ile oynadığımız Cengiz'le Kadir cezaevinden çıkmış.
Yapmışlar.
Eskiden dolandırıcılık yapan işte babasının İskender'in ortakları falan. Hani o, o adamla biraz daha böyle olması lazım. Hem benim için de iç, içselleştirmem açısından karakteri böyle olmasını istedim. Böyle bir karakter gözümde canlandı.
Kendi bıyığın mıydı o senin?
Tabii tabii.
Ha ne bileyim ben.
Tabii tabii.
Kendi canım.
Olan ne varsa bıraktım. Saçım da bu kadar vardı. <laughs> Bıyık da bu kadar vardı.
Full maksimum her şeyinden yararlandık vücudun.
Full maksimum, maksimum verdik.
Ay çok iyi. Aslında biter bitmez de kestin değil mi dizi?
Hemen, hemen kestim çünkü et...
Son sahne kesildi. Bununla Umutcan karavana koşuyorlar böyle.
Şaka diyorsun.
Umutcan sakalımı keseceğim.
Umutcan da, Umutcan da çok şey yaptı. Umutcan da gelecekti aslında, yurt dışına çıktı.
Hmm.
Ha.
Yoksa hani arka planda olmak istiyordu. O bizle beraber, biz çünkü üçümüz çok yakınız yani.
Evet.
Böyle her dakika FaceTime.
Belli ama siz zaten o enerjiyi... Bu arada e, hemen gösterelim bu güzel çiçekleri. Çok şekerler ya. Bak bu güzelim orkidelerle gelmişler ve tesadüfen de dur şöyle kaldırayım. Bak.
Size layık değil ama.
Kıyafetiniz de doydu. Evet.
Kıyafetime de ne kadar uydu. Tesadüfün de böylesi yani. Şöyle göstereyim. Çok çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Hayırlı olsun size de.
Hayırlı olsun.
Çok var sezon sonu.
Sezon sonu bitti.
Anca gelebildim.
Anca gelebildik.
<laughs> Yoğun bir de bu.
Keşke daha önce mesaj atsaydım. Ben sen olduğunu bilseydim zaten.
Evet.
Çoktan aramıştım da işte bilmiyorum.
<laughs> Ya biz arabada gidiyoruz trafikte. Neyi gördük? C N B C'nin kanalının reklamını mı gördük?
Evet, evet, evet.
Bir A V M'nin, şimdi ismini vermeyeyim, bir A V M'nin seni gördük galiba.
Evet.
Ya dedim Çağrı, sabah biz çıkamaz mıyız falan. Sabah benim arkadaşım dedi ya.
Dur, dur. Öyle demedim.
Biz gece hayatından arkadaşız.
Hayır. Biz seninle nereden tanıştığımızı hatırlıyor musun?
Çağrı'nın millet...
Nereden?
Kaç senesi olduğunu hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsun değil mi? Senin bir akrabanla benim bir arkadaşımın düğününde tanıştık. Çok yakın. iki bin beş mi?
Aa, sen bana galiba o gece de söylemişti.
Tabii ben Osman'ın arkadaşıyım asıl.
O, o gece ama çok seksi o, o gece de söyle.
O gece de evet. <laughs> Erhan vardı.
<laughs> Yok biz en son kapandığı için söyle bir gizli kalsın da bir karşılaştık bir akşam çok eğlendik. Ha anladım, Ankara'daki düğün.
Ben Osman'ın Ankara'dan arkadaşıyım.
Okey.
Aynen.
Ama o çok eski şimdi.
Kaç sene oldu tabii. Yani tabii çocuklar kocaman oldu.
Yani. E, aynen öyle, on sekiz oldu.
Evet.
İnanılmaz. Peki Apo, Apo diyeyim ben de sana değil mi?
Tabii nasıl, sen nasıl istersen.
Ne kadar ilginçmiş senin hikayen.
Evet.
Yani taksicilikten oyunculuğa.
Hala devam ediyor taksicilik. Çıkmıyorum da arabaya.
Ha?
Yarın sabah çıkacağım galiba.
Yarın sabah çıkacak.
Yarın sabah bir çıkacağım.
Taksin mi var?
Taksi, kiralık bir tane ticaret taksi. <laughs> Herkes de bunu söylüyor dayı.
Tabii, tabii.
İki yerden vuruyorsun.
Abdurrahman'ın bence bugün bugün gerçek yüzünün gözükmesi lazım.
<laughs> Öyle mi?
Herkes taksici.
Ha?
Bak ya bu çocuk taksici falan.
<laughs> Galiba.
Ve
O da sever böyle oturmayı. İşte şu oturuşu ve şu gülüşü. Gözler kısık, hafif gülüş.
plakan var mı?
Yok, plakam yok.
Ha. Şaka yapıyorum ki keşke olsa.
Plakam yok, yalan. Keşke olsa.
Tabii canım.
İkel Ali.
Allah daha da versin. Peki çıkıyor musun hala taksiciliğe?
Çok ender çıkıyorum. Mesela ayda bir kere falan. Sonuçta o benim bir işim. Onu da takip etmem gerekiyor. Orada çalışan, arabada çalışan arkadaşlar falan. Arabanın işte bakımı falan filan. Ben çıkıyorum. Arada bir hem de şeyden kopmak istemiyorum.
Halktan.
Halktan, ben de halkım. Halktan kopmak değil de yani kalabalıktan kopmak istemiyorum.
Tabii hepimiz halk. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi tanındıktan sonra mesela arabaya biri bindi seni tanıyor, konduruyor mu yani?
Evet. Tanıyorlar. Ondan sonra işte ben şapka takıyorum, gözlük takıyorum daha tanınmamak için. Güneş gözlüğü, beyaz şapkayı takıyorum falan. Yine tanıyorlar. Sesten tanıyorlar daha çok.
Hı hı.
Ondan sonra abi Aras nasıl biri? Abi şey Çağrı nasıl biri? Şu nasıl biri?
Ama normalde de normalde de taksicilerin yaptığı iş aslında. O taksiciler yapar ya normalde. Aa, şey, hatta Cem Yılmaz anlatmıştı yani böyle. Cem Yılmaz mı?
Ata, ata.
Ata mı anlatmış?
Yok, Cem Yılmaz anlatıyor. Baba.
Abi Kıvanç nasıl biri falan hani böyle o seni düşürmeye çalışıyorlar ya.
Hayır. Şey yapıyor. Şunu, şunu yapar.
Gerçekteki gibi. Nasıldı?
Abi ata.
Ha, ha Ata. Ha.
Cem Yılmaz'ı böyle ata.
Ha.
<laughs> Yani diyor ki ya şey ne diyorsun abi?
Yani düşük konuşturmak istiyor.
İyi diyorum. Ne diyelim? Gerçekten iyi insan oldukları için iyi söylüyorum. Yani yalan söylemiyorum. Tanınıyoruz. Sohbet, muhabbet. Bayağı güzel. İyi geçiyor.
Abi zaten sohbetle kap. Bütün buralara gelmesinin en büyük sebebi.
Bütün bura